Hyperloop sisteminin saatte 1000 kilometreye kadar ulaşma potansiyeli var. Türkiye'den araç götürüp çalıştıran ilk ekip olarak gittik aslında şimdiye kadar.
Bu aracı mı?
Bu araç gitti, evet. Tasarımı, analizleri, optimizasyonu vesaire bizim tarafımızdan yapıldı. Araç normalde 90 kilo ama şu an tekerleri boş durumda ve sanki 10 kilolukmuş gibi hareket ediyor. Bütün o şehirler arası altyapıyı kurmak gerekiyor. 15 yıl sonra muhtemelen bunun gerçek boyutlu örneklerini görüyor oluruz. İstanbul-Ankara arasını 30 dakikaya düşürebilecek bir potansiyeli var. Yani Ankara'da yaşayıp İstanbul'da çalışabilirsiniz.
Bugün İTÜ Mekatronik Laboratuvarı'ndayız. Hyperloop teknolojisini görmeye, HyperBee ile tanışmaya geldik. Biliyorsunuz Hyperloop ulaşımda bir devrim yaratacak teknoloji. Manyetik olarak vagonların kalktığı ve gittiği hem çevreye duyarlı hem de çok temiz hem de çok hızlı bir teknoloji. Bunun için Türkiye'de de geliştirmeler yapılıyor. Bu teknolojinin gerçekten kullanılabilmesi için Türkiye'de de çalışmalar yapılıyor. Bunlardan biri de İTÜ Mekatronik Laboratuvarı'nda çalışmalar yürüten HyperBee ekibi. Yanımızda HyperBee kaptan yardımcısı Tuğba Akbulut var. Şimdi bize ilk önce Hyperloop teknolojisini kısaca anlatalım. Daha sonra da HyperBee olarak siz ne yapıyorsunuz onu dinleyelim sizden.
Hyperloop 5. nesil bir ulaşım teknolojisi aslında. Çok yüksek hızlı bir tren diyebiliriz. Ama aslında ne tren ne uçak hiçbir kategoriye tam olarak dahil olmadığı için 5. nesil deniyor. Temel mantığı sürtünmeleri en aza indirerek en yüksek hıza çıkmak. Bunu da iki şekilde yapıyoruz biz. Birincisi manyetik levitasyon. Levitasyon denilen bir sistemle aracın bütün temasını kesiyoruz ve sürtünmeleri olabildiğince aza indiriyoruz. Tabii temas olmayınca itkiyi de normal hani tekerlekten vesaire veremediğimiz için elektromanyetik bir itkiye ihtiyacımız oluyor. Bunun için de lineer motor dediğimiz bir teknoloji var. Onun üzerine çalışıyoruz. Bizim kapsül olarak üzerine çalıştığımız iki temel büyük teknoloji bunlar. Bir de ayrıyetten tabii Hyperloop'un vakumlu tüneller içerisinde ilerlemesi planlanıyor. Bu şekilde de hava direnci, evet, hava direnci de yenilmiş oluyor.
Hava sürtünmesi de kalkıyor.
Böylelikle gerçek boyutlu bir Hyperloop sisteminin saatte 1000 kilometreye kadar ulaşma potansiyeli var. Bu da yani uçaklardan da daha hızlı demek. Yani aslında trenlere değil uçaklara rakip bir sistem. Dünyanın şu an herhangi bir yerinde gerçek boyutlu bir örneği yok ama şu an Ar-Ge çalışmaları devam ediyor. Gerçek boyutlu hatları inşa edildiğinde gerçekten hani nüfusun dağılımından ekonomik refahın dağılımına böyle ithal, ihraç işlemleri olsun, uluslararası ticaret olsun ciddi manada devrimsel nitelikte bir teknoloji olacak.
Peki, şimdi bu arkamda gördüğüm sizin prototipiniz de hem kalkma hem de itki teknolojilerinde.
Evet.
Bu arada sizin yaptığınız projelerle çeşitli ödüller de aldınız.
Evet.
Bu konuda bayağı ilerleme kaydetmiş durumdayız. HyperBee yurt dışında bu teknoloji alanında nasıl tepki aldı?
Şöyle, biz bu sene European Hyperloop Week diye bir yarışmaya katıldık. İsviçre'de düzenlendi, Zürih şehrinde. Oraya da biz Türkiye'den araç götürüp çalıştıran ilk ekip olarak gittik aslında şimdiye kadar.
Bu aracı mı?
Bu araç gitti, evet. Tam olarak bu aracımız gitti ve 3 alt sistem kategorisinden katılmıştık biz bu yarışmaya. Levitasyon sistemi, itki sistemi ve kontrol sisteminden.
Ve katıldığımız 3 kategoride de birinci olarak Hyperloop alanındaki ilk uluslararası ödülü de aslında Türkiye'ye getiren ekip olmuş olduk. Orada 10 farklı ülkeden 28 farklı takım vardı, böyle çeşitli kategorilerde yarışıyorduk. Biz de böyle girdiğimiz 3 kategoriyi de alıp gelmiş bulunduk.
Tebrik ediyoruz. Peki sistem nasıl çalışıyor?
Teşekkür ederim.
Kısaca onları da dinleyelim. Elektrik gücüyle ve manyetik levitasyon gücüyle çalışıyor dediniz. Bu sistemi çalıştırmak için nasıl bir teknoloji kullanıyorsunuz?
Levitasyonundan ve etkisinden özellikle bahsedeyim ayrı ayrı. Levitasyonda biz çelik levitasyon kullanıyoruz. Şöyle bir farkı var. Şimdi Türkiye'de Hyperloop 2022 yılından beri aslında böyle bilinmeye başlandı Teknofest'teki yarışma nedeniyle. Ve o zamandan beri aslında daha çok alüminyum levitasyon kullanılıyor. Alüminyum levitasyon dediğim şey şu aşağıda gördüğünüz yanal plakaların üzerinde mıknatısları hareket ettirdiğinizde bir itki, hani bir havalanma etkisi oluşturuyor. Bu etkiden yararlanarak levitasyon yapılıyordu şimdiye kadar. Ama bu çok verimli değil, çok fazla enerji kaybına sebep oluyor ve gerçek boyutlu bir sisteme ölçeklendirilebilir bir şey değildi. Biz de bu yüzden bu sene çelik levitasyona geçmeye karar verdik. Dünyada da zaten yurt dışına baktığımızda diğer takımlar genellikle çelik üzerinden ilerliyorlar. Çok daha ölçeklenebilir ve verimlilik açısından, enerji verimliliği açısından çok daha verimli bir sistem. Temel mantığı şu şekilde. Yukarıda çelik raylarımız var ve aslında çeliğin ferromanyetik özelliğinden yararlanıyoruz. Şimdi bizim bu yukarıdaki sistemin üzerinde mıknatıslar var, kalıcı mıknatıslar. Neodyum 35 mıknatıslar kullanıyoruz. Ve bu mıknatısların mesafesini ayarlıyoruz aslında. Ne kadar yakın olursa o kadar güçlü bir şekilde çekiyor. Ve aracın ağırlığına göre bunu dengelemiş oluyoruz. Mesela diyelim ki bizim kapsülümüz 90 kilo. Bizim yukarıya doğru en az 90, yani 900 Newton'luk bir kuvvet uygulamamız gerekiyor. Ama tabii bunun bir güvenlik payını da vermemiz için 900 Newton'dan birazcık fazla veriyoruz. Bu şekilde hani 90 kiloluk bir araç 90 değil de 5-10 kiloluk bir araçmış gibi bir sürtünmeye maruz kalıyor. Bu da hani bizim hızlanmamız olsun, normal enerji kayıplarımız ciddi manada olumlu şekilde telafi etmiş oluyor.
Bu havaya kaldırmaydı. Bir de itkiden bahsedelim. İlerlemesi için nasıl bir teknoloji kullanılıyor?
İlerlemesi için de lineer motor, lineer asenkron motor dediğimiz bir teknoloji var. O da şu an aracımızın altında bulunuyor. Ortadaki I-rayı iki yanından saran bir motor. Aslında şöyle düşünebilirsiniz. Normal radyal asenkron motorların açılıp düzleştirilmiş hali gibi bir şey. Stator kısmı aracın üzerinde, rotor kısmı ray olmuş oluyor. Normalde radyal motorlarda o rotor kısmı bir dönme hareketine maruz kalıyor. Burada lineer bir şekilde olduğu için itme hareketi yapıyor ve aracın itkisi sağlanmış oluyor. 3 fazlı bir motorumuz var. Tüm tasarımı, analizleri, optimizasyonu vesaire bizim tarafımızdan yapıldı. Aynı zamanda bu atölyede üretildi. Üçüncü motorumuz bu bizim. Yani takım kurulduğundan beri zaten üçüncü senemiz, üçüncü aracımızı da yapıyoruz. 3 tane motor yaptık. Her sene de üzerine koya koya ilerliyoruz.
Yurt dışında birçok başarı kazandınız bu teknolojiyle. Aynı zamanda Teknofest'te de sergilendi bu teknoloji. Teknofest'te durum nasıldı, ilgi nasıldı ve Teknofest'ten nasıl bir sonuç elde ettiniz?
Şöyle, biz Teknofest'e 3 senedir katılıyoruz. Aslında Teknofest'teki Hyperloop geliştirme yarışması bizim takımımızın kuruluş amacı gibi bir şey, yani kuruluş sebebi. Ve ilk seneden beri birçok ödül kazandık. İlk katıldığımız senede itki ve levitasyon sistemlerini Türkiye'de aynı anda çalıştırabilen ilk ekip olduğumuz için teknoloji gösterim ödülü almıştık. Aynı zamanda yaptığımız bir fizibilite çalışması sayesinde En İyi Senaryo ödülü almıştık. İkinci sene, yani geçtiğimiz sene direkt performans üçüncüsü olduk tünelde yaptığımız yarışla. Bu sene hem işte EHV'ye katıldık yurt dışında, Teknofest tarafında da hem bu çelik levitasyonu geliştiren ilk o ekip olduğumuz için çelik levitasyon ödülü aldık. Aynı zamanda performans ikincisi olduk. Yani böyle birçok ödüllerimiz devam ediyor. Her sene de bu yarışmalara katılmaya, araçlarımızı daha çok geliştirmeye devam ediyoruz.
Tebrikler. Şimdi bu teknolojinin nasıl çalıştığını bize göstermenizi isteyeceğiz. Bir demo yapmanızı isteyeceğiz. Bakalım manyetik levitasyon ve itki nasıl çalışıyor? HyperBee'nin sistemi nasıl çalışıyor? Şimdi görelim onları.
Burada gördüğünüz üzere aracın üstünde 4 tane kol bulunuyor. Biz bunlara levitasyon birimi diyoruz. Her bir kolun üzerinde şu bölümlerde mıknatıslar var. Neodyum 35 mıknatıslarımız bunların içinde. Ve bir mekanik sistemle bu aktüatöre bağlanmış durumda. Şimdi bu büyük aktüatörle aracı öncelikle yukarı temasını ve kilitlenmesini sağlayacağız. Şimdi yukarıya temas gerçekleşti. Bu mıknatısları en yukarı kaldırıp aracı yukarı kilitleyeceğiz. Şu an mıknatıslar yukarıya kilitlenmiş durumda ve araç yukarı kalktı. Gördüğünüz üzere teker şu an boşta. Ancak yukarı doğru şu an çok fazla bir kuvvet var ve buradaki tekerlerin üzerindeki sürtünme de önemli. Biz bunu en aşağıya çekmek için bu sensörler, load cell sensörlerinden gelen verilere göre bu küçük aktüatörler, burada tık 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 sesini duyabilirsiniz, mıknatısların mesafesini ayarlıyor. Yani tam olarak çeliğe ne kadar yakın olduğuna göre yukarı olan çekiş kuvveti çünkü değişiyor. Burada da hatta bir milim bile çok fazla fark ettirebiliyor. Burada da şu an kendilerine ayarladılar. En şu an optimum düzeyde. Araç normalde 90 kilo. Ama şu an tekerleri boş durumda ve sanki 10 kilolukmuş gibi hareket ediyor. Buradan da şu şekilde gösterebilirim. Eğer hani 90 kiloluk bir şeyi normalde hareket ettirmek zordur. Şu an minik bir hareketle hemen hareketini sağlayabiliyorum.
Son olarak da şunu sorayım. Bu teknoloji ne zaman gerçek hayata geçebilir ve ticarileştirilmesi ve Türkiye ekonomisine katkıda bulunmaya başlaması ne zaman olacak?
Şöyle biraz zamanı var. Çünkü hani büyük bir altyapı istiyor bir kere bu teknoloji. Başlı başına hani bütün o şehirler arası altyapıyı kurmak gerekiyor. Bu kapsüller için işte yük taşıma, yolcu taşıma için belli başlı standartlar var. Bu standartların önce tespit edilmesi, sonra o yönde gelişmelerin yapılması gerekiyor. Hani yeni bir teknoloji olduğu için hala o gelişme aşamasında. Ama biz yani bir 10-15 yıl Görüyoruz. 15 yıl sonra muhtemelen bunun gerçek boyutlu örneklerini görüyor oluruz. Bir hatlar döşenmiş olur. Biz de bu arada bununla alakalı bir fizibilite çalışması yapmıştık. Hatta ilk kurulduğumuz sene bu çalışma sayesinde bir ödül de almıştık. İstanbul-Ankara arasını 30 dakikaya düşürebilecek bir potansiyeli var. Yani şu an İstanbul'dan İstanbul'a 2 saatte gittiğimizi varsayarsak.
Varsayarsak peki, yani İstanbul'dan bu Hyperloop hattı kurulduğunda İstanbul'dan kapsüle binip yarım saat sonra Ankara'dan inmek mümkün olacak.
Aynen. Ankara'da yaşayıp İstanbul'da çalışabilirsiniz. <laughs> Böyle olmuş oldu.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim.
Sevgili TechInside izleyicileri, Hyperloop teknolojisi gelecek vaat ediyor. Türkiye'de de HyperBee ekibi Hyperloop teknolojisi için geliştirdikleri teknolojiler ve geliştirdikleri araçlarla hem dünya çapında ses getiriyorlar hem de geleceğe emin adımlarla ilerlediğimizi gösteriyorlar. İstanbul-Ankara arasını yarım saate indirecek bir teknolojiden bahsediyoruz. 15 yıl içinde bu teknolojinin hayata geçtiğini görmeyi ümit ediyoruz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorumlarınızı aşağıda bizlere iletmeyi unutmayın. Hoşça kalın.